Hayat bazı insanlar için herkesten çok daha farklı ve zor koşullarda ilerliyor. Bazen hastalıklar, bazen maddi sorunlar ya da elde olmayan koşullar nedeniyle tahmin bile edemeyeceğimiz şartlarda hayatına devam eden çok sayıda insan var. Bu videoda zor koşullarda inanılmaz hayatlar yaşayan 10 kişiyi derledik. Başlamadan önce bu tarz videoların devamı için beğene basabilir, son videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler. Paturani Hosh. Yıllar boyunca size sürekli acı veren iltihaplı bir hastalıkla yaşadığınızı hayal edin. Üstelik teninize çarpan havanın bile canınızı acıttığını düşünün. 1998'de Hindistan'da yaşayan Paturani Hosh, düşünmesi bile son derece rahatsız edici olan böyle bir hastalığa yakalandı. 65 yaşındaki kadına daha önce görülmemiş ve tedavisi olmayan bu hastalıkla yaşaması gerektiği söylendi. Paturani zaman içinde acısını hafifleten tek şeyin su olduğunu fark etti. Bu yüzden yaşadığı bölgede evinin hemen yakınında bulunan bir göle gidip suya girmeye başladı. Zamanla hastalığın etkisi artınca Paturani artık sudan çıkamaz oldu. Günde 12 ile 14 saatini su içinde geçiren kadın bu şekilde tam 20 yıl yaşadı. Bazıları ona deli gözüyle baksa da aslında onun acısını hafifleten tek şey bu suyun içinde durmasıydı. Amo Hadji. 80 yaşındaki Amo Hadji dünyanın en kirli adamı olarak tanınıyor ve kendisi bu ünü kesinlikle hak ediyor. İranlı adam herhangi bir sağlık sorunu olmamasına rağmen sabun ve sudan nefret ettiği için 60 yıldır banyo yapmıyor. Vücudunu kir tabakası kaplayan adam 60 yıldır tıraş da olmuyor. Hadji'nin tek özel zevki ise kendi gibi yeterince kirli olan su borusundan yaptığı piposu. Hadji piposuyla hayvan gübresini ciğerlerine çekiyor. Paul Alexander. 1952'de henüz 5 yaşındayken geçirdiği çocuk felci nedeniyle solunum güçlüğü çeken Paul Alexander, tam 67 yıl boyunca çelik ciğer adı verilen bu cihazın içinde yaşadı. Uzun süreli kullanılmaması gereken ve 60'lardan beri üretilmeyen bu cihazın içindeki Paul'ün artık boyundan aşağısı felç durumda. Hayatı boyunca güvendiği cihaz onu bu hale getirdi. Ancak Paul yılmadı ve birçok başarıya da imza attı. Yaşadıklarını bir kitap haline getiren yaşlı adam, çelik bir fanusun içinde de olsa yaşamanın güzel olduğunu söylüyor. Miguel Restrepo. Kolombiya'da yaşayan Miguel Restrepo, evsiz kalınca kendisine terk edilmiş bir bölgenin kanalizasyonunda yeni bir yaşam kurdu. Eskiden madde bağımlısı olan Restrepo, evsiz kaldıktan sonra ailesini de alarak 3 metre genişliğindeki bu alana yerleşti. 22 yıldır eşi Maria Garcia ve köpeği Blackie ile birlikte Medellin kentindeki kanalizasyonda yaşayan Restrepo'nun evinde bir ocak, yatak ve hatta bir televizyon da bulunuyor.
Mahant Amar Bharti. Hindistan'da Mahant Amar Bharti isimli adam 44 yıldır sağ kolunu sürekli yukarıda tutuyor. Uyurken, yemek yerken, yürürken ve yıkanırken kolu hep havada. Amar Bharti elini havaya kaldırmasından 3 yıl önce ailesini, arkadaşlarını ve mesleğini kendini dine adamak için terk etmiş. O gün bugündür uykusunda bile sağ kolunu hiç ama hiç indirmiyor. 44 yıldır çektiği tüm acıya ve kolundaki deformasyona rağmen kolu hala havada. Amar Bharti bunu yaparken iç huzuru bulduğunu söylüyor, halksa onu kutsal görüyor. Parlad Jani. Pek çok insanın yemek yemeden vücudundaki protein stoklarını kullanarak haftalarca yaşaması mümkün. Ancak uzmanlara göre ortalama bir insan su içmeden 3 ya da 4 gün hayatta kalabilir. Hindistan'da yaşayan Parlad Jani adlı bu adamsa 8 yaşından beri, yani 70 yıldır hiçbir şey yemediğini ve içmediğini söylüyor. Başlangıçta çok ciddiye alınmayan bu iddia daha sonra bazı doktorların ilgisini çekti. Jani'yi hastaneye yatırıp durumu incelemek istediklerinde yaşlı adam bunu kabul etti. Hastanede kaldığı 10 gün boyunca da yemek yemeyen, su içmeyen ve tuvalete gitmeyen adamın sağlık durumununsa son derece iyi olduğu öğrenildi. Jani gibi hiçbir şey yemeyen ve içmeyen insanlar kendilerini ototrof olarak adlandırıyor. Bu terim kendi yiyeceğini yapabilen organizma anlamına geliyor. Donnie ve Ronnie Gallion. Dünyanın en uzun süre yaşayan yapışık ikizleri Donnie ve Ronnie, 68 yıllık hayatlarında hep yüz yüzeydiler. Aynı bedeni paylaşan ikizler kardeşleri Jim'in de yardımıyla günlük ihtiyaçlarını karşılıyordu. Doğduklarında ayrılmaları konusunda doktorlar uzun süre kafa yordu. Kendilerine ait kolları, bacakları ve kalpleri bulunsa da sindirim sistemlerinin ortak olması ikizlerden birinin hayatına mal olabileceği için aile operasyonu kabul etmemişti. 68 yıl boyunca yapışık halde yaşayarak dünya rekoru kıran ikizler 4 Temmuz 2020'de, yani video yayınlanmadan sadece 2 gün önce hayatlarını kaybettiler. Videonun sonuna geldik. Peki sizce listedekilerden en ilginci hangisi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.